Aklını başına topladan herkese merhabalar. Ben klinikpsikolog Aylin Aydemir. Bugün çok çok e, ilgi çeken, aslında hayatın içinden bir konuyla birlikteyiz. Ama belki de çok da farkında olmadığımız bir e, durumu konuşacağız. Ayşegül bizlerle birlikte. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk, merhaba Aylin.
<laughs> Tekrar.
<chuckles>
Peki, e, bugün e, herkesin hayatında mutlaka karşılaştığı bir kişi ya da bir durumdan bahsedeceğiz.
Evet.
Narsist, narsisizm.
Evet.
Narsistik, narsistik illeti mi denir? Hatta öyle de bir kitap vardı galiba.
Var, var.
Narsisizm illeti diye, değil mi?
Hı hı, hı. Çok yaygın.
Peki, çok yaygın. Nedir bu narsistlik? Kişilik bozukluğu mu diyeceğiz? Narsizm mi? Nedir narsistlik?
Yani, eee, şöyle tanımlayabiliriz aslında, narsist olarak bak yani narsist kişi olarak baktığımızda, ııı, kendi, eee, bedensel ve zihinsel, eee, benliğine hayran olmak, aşık olmak olarak tanımlanıyor aslında birçok yerde ve, eee, bunu, ımm, narsist kişilik bozukluğu olarak, eee, şey yaptığımızda, tanımlamaya çalıştığımızda da, eee, narsist kişilik bozukluğu, eee, olduğunda karşı tarafın, eee, düşüncelerine, duygularına, eee, duyarsız kalma, isteksiz kalma, karşı tarafı dinlememe, hep odak noktasının kendinde olması demek aslında narsist, narsist kişilik bozukluğu.
Hı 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 hı.
Eee, çok bayağı, yani narsist dediğimiz bunu, ımm, davranışa aslında, hani, kısaca tanımlamak istersek davranışa dökme kısmıdır. Narsist işte dediğimiz, hani, eee, herkesin, eee, tanımladığı, halk içinde konuşulan narsist bir kişi. Narsist kişilik bozukluğuysa tamamen işte duyarsız ve isteksiz kalma olarak tanımlanıyor aslında.
Hı hı hı. İkisi farklı.
İkisinin arasında yani farklı, eee, tanımlama olarak farklı ama biz genelde, eee, işte bu kişi narsist dediğimizde, eee, gözlemlediğimiz davranışlarına, eee, istinaden bunu söyleriz.
Hı hı. Ama bu kişilik bozukluğu olduğu anlamına gelmiyor. Belki e, daha detaylı bakılmalı.
Aynı şöyle düşünelim. Eee, şimdi mesela nar hepimizde var.
Hı hı.
Eee, bunu daha öncesinde şema terapinin mantığında da baktığımızda işte fedakarlık şemamız, duyguları bastırma şemamız hepimizde bir miktar var. Ama narsist dediğimizde hepimizde narsistlik var.
Hı hı.
Eee, ama narsist ya da narsist kişilik bozukluğu dediğimizde oldukça fazla.
Hı hı hı.
Oran olarak gerçeğin dışında, olması gerekenin dışında, eee, karşı tarafı ya rahatsız eden noktada kendi yaşamına objektif, birçok noktada objektif kendini dışarıdan görememe noktasında ya da, eee, söylenenleri duymadığı için kendinin farkında olmadığı noktada aslında.
Gerçeğin dışında. Hı hı. Hı
Narsist kişiler kendisinin farkında değillerdir.
Evet. Peki nasıl anlayacağız bir narsist kişiyle karşı karşıya olduğumuzu?
Eee, nasıl anlayacağız?
Yani bu kişinin özgüveni mi yoksa bu kişi gerçekten e, gerçekle meş- gerçeği anlayamıyor mu? Kendi gerçeğinin farkında değil mi?
Şimdi narsistlerin, eee, özgüvenleri çok kırılgandır.
Hı hı.
Eee, bunu nasıl tanımlayacağız? Sürekli, ımm, özgüvenleri çok kırılgan oldukları için sürekli kendilerini ön plana çıkartma, kendilerinden bahsetme, eee, kendilerini övme eğilimindedirler narsistler.
Hı hı.
Eee, bu sefer ne oluyor? Karşı tarafa tamamen, eee, bir blokaj koyup karşı tarafı zaten duymuyor.
Hı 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 hı.
Hep kendiyle uğraşan ama özgüveninin çok kırılgan olması, eee, şöyle tanımlayabiliriz belki. Eee, narsist, eee, no, halk arasında hep tanımlanırken, eee, işte egosu çok yüksek olarak tanımlanır.
Hı hı hı.
Eee, narsist kişinin egosu çok, narsist egoyla çok alakalı bir şey değil aslında.
Hı hı.
Eee, ego dediğimiz, eee, oraya çok girmek istemiyorum ama narsist kişilerin aslında egoları biraz, ımm, şişirilmiştir.
Hı hı.
Çünkü neden? Narsistlik çocukluktan gelen bir şey olduğu için çocukluktan beri bu konuda o kadar beslenmişler, o kadar övülmüşler ve o kadar hayran, eee, olarak kendilerine hayran bırakılmışlar ya da bu dile gelmiştir ki, eee, bu şekilde bir karakter geliştirmişlerdir aslında. Bu şekilde bir kış-, kişilik geliştirmişlerdir.
Hı, ya da çok aşağılanmış da olabilirler. Çok değersizlik duygusu ya da ben iyi iyi değilim, aşağılandım, değersizlik. Temelinde bir na- değersizlik duygusu da olabilir mi?
Eee, değersizlik duygusu olabilir. Eee, şunu unutmamak gerekiyor. O özgüvenleri çok kırılgandır ya, aslında, eee, değersizlik duygusu şuradan geliyor.
Hı hı.
Eee, tam tersidir.
Hı hı.
Eee, özgüvenleri çok kırılgandır çünkü kendileri övdükleri noktalarda aslında çok zayıflardır.
Evet.
O yüzden kendilerini övme ihtiyacı hisseder, hissederler.
O bir bariyer, savunma bariyeri. Evet.
Eee, oraya dokunulmasını istemezler. Farklı bir şey karşı tarafa gösterme eğilimindedirler her zaman.
Hı hı.
Bunun yanında, eee, nasıl anlarız? Eee, yağcılığı severler.
Hı hı hı.
Eee, nasıl? İşte pohpohlansınlar, çevrenin odak noktası olsunlar, iltifat edilsin, onlara iltifatlar edilsin, eee, övülsünler sürekli. Eee, evet sensin, her zaman doğruyu yapan sensin, eee, işte her şeyi bilen sensin.
Sen bir ilahsın.
Eee, evet, evet.
E, politikacılar mesela meslek grupları da aslında mesela politikacılar, şarkıcılar, e, yani böyle ünlü, göz önünde kişiler de e, bunu bekleyen, isteyen değil mi?
Çok fazla.
Çok fazla olma ihtimali var.
Çok fazla var. Her şeyi çok abartırlar.
Hı hı.
Eee, anlatırken bir ilah gibi anlatırlar aslında kendilerini.
Hı hı.
Eee, çok kıskançtırlar ama kıskançlık derken şeyi kastetmiyoruz, işte, sevgilisini kıskanmak ya da partnerini kıskanmak, bu kıskançlıktan bahsetmiyoruz. Eee, kendini iyi gösterme noktasındaki o alanında ona, ımm, şey olacak, eee, rakip olacak kişiler onların kıskançlık alanındadır.
Hmm. Hmm.
Neden o yapabiliyor da ben yapamıyorum?
Hmm. Bunun sinyalini aldığı an belki hani e, <laughs> uzaklaşır ya da ekstra tepki verir.
Uzaklaşır. Eee, kontrol edebileceği bir, eee, çevre ister aslında.
Hı.
Kendini ön plana çıkartabileceği bir, eee, çevreye sahip olmak ister. Bunun yanında kesinlikle empati kuramazlar. Yani, bu tamamen çünkü neden?
Hı hı.
Sürekli kendilerini dile getirdikleri için karşı tarafın söylediklerini hiçbir zaman duymazlar, eee, hissetmezler, duygu olarak da bunu hissetmezler. Ama bir nokta var, eee, bu da dengesizdirler.
Hı hı.
Nasıl? Dengesiz derken neyi kastediyoruz? Eee, sempatik görünseler de, eee, bu duygularını çok bastıramadıkları için mutlaka bir yerden fire verirler.
Hı. Görürüz yani, tanırız.
Görürüz.
Burada bir fazla bir şey var, o dikkatimizi çeker.
Çeker.
Hı hı.
Normalin, eee, yani şöyle düşünelim, birçok kez sohbet ettiği birisi, birçok kez birisiyle sohbet ediyor. birinci gayet güzel, ikinci tamam, hani, çok anlayışlı, çok sempatik, eee, bir o duygu geçişini hissediyordur ama bir bakarsınız üçüncüde çok fazla dayanamayacağı için, kendini çok fazla baskılayamayacağı için mutlaka orada bir açık verir.
Şovenist tarafları da çok fazla. İnsanları çok eğlendirebilirler, değil mi?
Çok fazla.
Hani çok güldürebilirler, bir mekanda en popüler kişi olmayı başarabilirler.
Çok fazla. Hı hı, hı hı.
Ama bu ekstra performans gerektiği için bir narsist için çok yorucu bir şey <laughs> haline dönüşebilir.
Çok yorucu ve bunun için gerçekten de bunu yaşam tarzı, hani, karşı tarafı etkilemeyi, hep kendini yukarıda görmeyi, bunu bir yaşam tarzı olarak aslında hayatlarına devam ettiriyorlar.
Ayşegül, burada çok önemli bir soru var. E, bu çok da sorulan bir soru. E, sosyal medya hesaplarımızdan da çok soruluyor. Bir narsistle nasıl başa çıkacağız?
Hı hı.
Çünkü herkesin hayatında yanılmıyorsam, yanılıyor, yanılıyor muyum bilmiyorum ama bir tane narsist mutlaka bulunuyor çevrede. Ya baba, ya koca, ya erkeklerde daha çok duyuyorum.
Mutlaka bulunur. Eee, ama araştırmalara bakıldığında zaten, eee, erkeklerde oran çok daha yüksek.
Hı hı.
Eee, kadınlarda da var ama kadınlardaki, eee, narsist biraz daha farklı, erkeklerdeki biraz daha farklı.
Erkeklerdekini daha iyi tanıyoruz.
Daha daha net alıyoruz, eee, ama kadınlardaki kadınlar genelde, eee, yanındaki birinden güç almayı tercih ederler o narsistliği dışarı çıkartmak için ama erkekler direkt kendinden güç alırlar bu konuda.
Hı hı. Hı hı. Hı Hı hı. Evet, doğru. Doğru söylüyorsun. Peki nasıl yaşayacağız narsist birisi varsa hayatımızda?
Ya bana sorarsa yaşamayalım. <chuckles>
<chuckles> Çok zor, kolay bir şey değil.
Çok zor.
Hı.
Eee, şöyle düşünelim. Birincisi gerçekten de bu konuda, eee, kesinlikle çok iyi narsisti, eee, narsist bir kişiyle yaşıyorsanız narsisti araştırabildiğiniz kadar araştırın. Tüm detayları bilmeniz gerekiyor. Onu daha yakından tanımak gerekiyor. İlk yapacağımız şey bu. Eee, onu tanıdıktan sonra, ımm, onun hayatında özel olmadığımızı, eee, farklı olmadığımızı, herkese nasıl davranıyorsa size de aynı davrandığını görecek kişi.
Hı hı.
Eee, o sıradandır aslında, eee, o narsist kişinin hayatında.
Hı.
Bu bir baba olabilir, bu bir eş olabilir, bu bir arkadaş olabilir. Eee, bu, onu tanıdıktan sonra biraz bakış açımız değişiyor. Eee, sonra tanıdıktan sonra ne yapacağız? O sınırları çizmeye başlayacağız. Eee, orada, yani onun bir narsistin kendi hayatını etkilememesi için sınırları çok net çiziyor olması gerekiyor. Kendi hayatımıza odaklanacağız. Eee, kendi hayallerimize, kendi yapacaklarımıza, eee, onu çok iyi gözlemleyeceğiz. Sosyal ortamda, bu arada narsistler için, eee, genel tabloya bakıldığında tüm araştırmalar şunu da söylüyor. Eee, hem kendinden, eee, düşük, eee, algıladığı kişilerle, eee, iletişim kurar.
Algıladığı kişiler
Sosyal çevreleri çok zayıftır. Eee, çünkü bir süre sonra o k-, eee, şeyi karşı tarafa hissettiriyorlar ve kaybediyorlar.
ve kaybediyorlar. Hı.
Ne kadar az görüşürse o kadar ilişkileri daha uzun sürüyor. Sık görüştüklerinde ilişki çok çabuk, eee, sonlanabiliyor. Eee, bunun yanında şunu fark etmesi gerekiyor kişinin. Eğer çevresinde bir narsist varsa, eee, yakın çevresindeyse onun ihtiyaçları giderilmeyecek. Bir kere bunu kabul etmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu, eee, her konuda olabilir. Yani duygusal olabilir, eee, maddi olabilir, maddi manevi hiçbir ihtiyacı, eee, karşılanmayacak.
Tam karşılanmayacak.
Eee, bunun yanında, ımm, kişinin artık hani bunu fark ettikten sonra ve tüm detaylara sahip olduktan sonra o pembe gözlükleri çıkartması gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü hiçbir zaman düzelmeyecek.
Hı hı.
Sadece onun davranışlarına göre hareket edebilir.
Hı hı.
Beklentilerini düşürmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani evet, devam etmek istiyorsa tartışmaya kesinlikle girmiyor olması gerekiyor.
Eğer devam etmek istiyorsa. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir narsistle girilen tartışma hiçbir zaman kazanılmaz, hiçbir zaman bir sonuca bağlanamaz.
Sonuçsuz. Hı hı.
Neden bağlanamaz? Çünkü duymuyor karşı taraf.
Duymuyor, evet.
Duymadığı için o, e, duyuyormuş gibi yapıp dinlerler. Son, en son cümlesi yine kendinin haklı olduğu.
Kendi iddiasında devam ediyor.
Evet, devam eder.
Haklı olmak çok önemli.
Hı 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 hı.
Hı hı.
E, kişisel algılanmaması gerekiyor.
Hı
Eee, bir tek ona yapılan bir davranış değil, herkese aynı şekilde.
Evet. Ee, gerçekten narsistlerle yaşamak çok zormuş Ayşegül.
Çok zor.
E, konuşurken konuşması bile çok zor bir konu ama çevrenizde bir narsist varsa ya kabul vereceksiniz ya gideceksiniz.
Aynen öyle. Sonuç buna çıkıyor.
Sonuç buna çıkıyor. Belki narsist e, kişinin tedavisi e, nasıldır klinikte? Hani var uzun süreler isteyen.
Çok zor. Eee, çok uzun çünkü sen de biliyorsun ki narsist, eee, çok dirençlidir.
Hı hı hı. Zaten gelmez bile üstün özellikleri olduğu için.
Evet, bununla ilgili, eee, bir tane, eee, şey vardı, yıllardır, eee, sosyal medyada da döner, bir tane karikatür vardı. Hep gördüğümde diyorum ki işte tam narsisti tanımlayan, eee, bir karikatür diye.
Hı hı.
Eee, bir narsist psikoloğa gidiyor, eee, ve, eee, psikoloğa psikolog diyor ki siz narsistsiniz, eee, bir tek bende var değil mi diyor.
<laughs> Gerçekten de tanımlama, evet.
Tanımlama çok net. Yani her şey bir tek onda var çünkü. Eee, en iyisi o.
Narsist. Evet. Çok teşekkür ederiz Ayşegül. Gerçekten çok güzel bir e, aydınlanma oldu herkes için.
Ben teşekkür ediyorum.
Eminim ki herkesin hayatında bir narsist kişi var. Herkes e, birilerinden bir şeyler buldu, kendi hayatında koydu. E, bizden bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.